Şimdi size bu Türk Telekom'un ping şeyini göstereceğim. I P'ye bakıyoruz. Türk Telekom I P'si. V P N'den V P N'e bağlı değiliz. Hemen SoftLayer'ın Amsterdam server'ına trace atalım, bakalım ne oluyor. Gördüğünüz gibi yüzde packet loss var. beşinci hop'ta beş yüz ping. Totalde yüz kırk sekiz ping Amsterdam'a. Biraz yapsın. Burada videoyu hızlandırabilirim. Evet, sonuç olarak üçüncü hopta yüzde on yedi packet loss var ve ping yüzün üzerinde. Yani bir de Frankfurt'a deneyelim. Aynı sonuç. Bunu bu kadar uzatmaya gerek yok. Gördüğünüz gibi sonuç aynı. Hemen V P N'e bağlanıyoruz. Bakalım I P adresimize ne olmuş. Evet, Radore'nin I P'si. Amsterdam'a tekrar atıyoruz trace. Gördüğünüz gibi hiçbir Türk Telekom e, santralleri ve benzeri hiçbir şey yok. Ve ping altmış. Frankfurt'a deneyelim. Burada sonuç daha iyi. elli ping Frankfurt'a. V P N'e bağlı durumdayız. Gördüğünüz gibi.
Bir de Valve'ın serverlarına deneyelim. Gördüğünüz gibi Valve'ın Avrupa sunucusu altmış ping. V P N'siz denemeye gerek yok herhalde. Gördüğünüz gibi alttaki sonuçlar V P N'siz. V P N'den çıkalım. Bu Valve'ın sunucusunu bir de V P N'siz deneyelim. I P tekrar seksen sekiz Türk Telekom'a geri döndü. Ve sonuç ortada. Gördüğünüz. V P N'siz aynı sunucuya, aynı bağlantı, aynı internet, aynı altyapı yüz otuz ping. V P N açınca altmış. Yani sonuç ortada.